Okurlarımdan bana en çok gelen soru, kitabı yazarken nasıl bir süreç izliyorsun ve nasıl bir metot kullanıyorsun? Ben de bundan bugün bahsetmek istiyorum. Tabii ki bütün yazarların kendi sistemi, kendi matematiği tamamen farklıdır. Ama bu benimki. Başlayalım. Öncelikle yazmak isteyenlere önerim kesinlikle şöyle başlamayın. Ben bir kitap yazmak istiyorum. Ne anlatsam ya, işte bir düşüneyim bakayım hangi karakterleri anlatsam, nasıl bir duygu yoğunluğuna odaklansam. Böyle bir şey yapmayın. Çünkü bu kitabınızın kesinlikle doğallığını ve içtenliğini öldürür. Bekleyin, kitaplar okuyun, filmler izleyin, müzikler dinleyin, yaşayın, deneyimleyin, aşık olun ve daha sonrasında size zaten bir şeyler gelecektir. Ya ben bunu anlatmak istiyorum, ya bunu kaleme dökmek istiyorum gibi bir hissiyat size gelecektir. İşte o anı bekleyin ve o anı yakalayın. En önemlisi bu. Kaçırmayın. Kesinlikle aklınıza gelenleri unutmayın, yakalayın ve not almaya başlayın. Benim yazmaya başlama sürecim genelde aklıma gelen karakterlerle başlıyor. Karakterler aklıma gelir, aralarında yaşanmış anlar aklıma gelir, diyaloglar aklıma gelir ve ben bunları not almaya başlarım. Not alırken asla bilgisayar kullanmıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Kesinlikle bir manuel defterim olur. Defterime böyle kalemlerimle karalıya karalıya ünlemler, soru işaretleri, gülen suratlar falan bu şekilde bir taslak çıkartma metodum var. Bu beni hikayede fresh, daha böyle heyecanlı ve canlı tuttuğuna inandığım bir metot. Kafama takılanları işte not aldığım, kafamda netleşmemiş şeyleri kesinlikle altını çizdiğim ve bunları unutmamamı sağlayan daha canlı ve daha dinamik bir metot. Bunu çok öneriyorum. Çünkü bilgisayar bence böyle pıt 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 diye olmuyor yani o taslak çıkartma kısmı. O süreç benim için daha hareketli ve canlı olmalı. Kafamdaki karakterleri ve anları, diyalogları not almaya başladıktan sonraki süreç, sonraki adım karakterlerimin geçmişlerini, şimdiki zamanlarını ve geleceklerini inşa etmek. Yani bu karakter şöyle bir kişiliğe sahip ama neden, ne yaşamış da bu hale gelmiş, ne olmak istiyor, nasıl bir hayali var, nasıl bir geleceğe sahip olmayı diliyor. Bu tarz şeyleri not almaya başlıyorum ve böyle uzun bir zaman çizelgesi oluşturuyorum. Ve daha sonra bu uzun zaman çizelgesi arasındaki çakışmaları, işte buluşmaları ve vurucu noktaları belirlemem gerekiyor. Çünkü bu vurucu nokta okuyucuya bu kitapta anlatmak istediğiniz hissiyat, hangi hissiyatı vermek istiyorsunuz, hangi yaşantıyı yansıtmak istiyorsunuz, yani okuyucuya ne dedirtmek ve ne düşündürmek istiyorsunuz, bu anı yakalamanız ve bunu seçmeniz gerekiyor. Vurucu noktayı belirlemek hikayenizin başladığı an. Sonraki adımda yapmanız gereken bu vurucu noktanın çizdiğiniz uzun zaman çizelgesinde hangi zaman diliminde olduğunu belirlemek. Bunu belirlemek şu yüzden benim için önemli. Ben böyle uzun soluklu hikayeler yazmayı sevmiyorum. Yani böyle ay çocukken şöyle başlamış da sonra büyüyor bilmem ne sonra yaşlanıyor falan şeklinde değil de Küçük bir zamanı anlatarak onun içinde geçmişinden ve geleceğinden bölümler barındırması benim hoşuma gidiyor. Okuyucuya o şekilde yansıtmayı seviyorum karakterimin kişiliğini ve hayatını. Bu yüzden vurucu noktayı belirledikten sonra hikaye çizgisinden küçük bir bölmeyi alıyorum ve tamam, benim anlatmak istediğim kısım bu. Yani bundan gerisini not almama, bundan gerisini ele almama hiç gerek yok. Ben burayı alıyorum şeklinde bir zaman çizelgesi, mini zaman çizelgesi seçiyorum. Her şey belirlendikten sonra benim yaptığım şey, kitabımı bölümlere bölüştürerek bir senaryo, temelde bir senaryo oluşturmak aslında. İşte ilk bölümde şöyle oluyor, ikinci bölümde şöyle oluyor, üçüncü bölümde böyle oluyor falan şeklinde. Bu benim için önemli çünkü ben dikkat dağınıklığı olan bir insanım ve hiçbir bölüme bölmeden böyle şak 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 yazmak benim kaybolmamı, küçük dengeleri kaybetmemi, işte detayları unutmamı sağlıyor. Bu yüzden de ben kesinlikle bölme metodumu kullanıyorum. İlk önce kitabı bölümlere bölüyorum ve öyle başlıyorum. Bu demek değil ki işte birden başlayacaksınız yine şak şak 2, 3, 4 falan diye gideceksiniz. Ben bazen 6. bölümü yazıyorum, oradan 1'e dönüyorum, oradan 10'a gidiyorum. Çünkü o anki duygu yoğunluğuma, duygu durumuma göre olan bölümleri seçiyorum. Yani çok keyifli bir günümde üzgün bir bölüm yazamam ya da mutsuz olduğum bir gün neşeli bir bölümü ele alamam. Ama tabii ki bu süreçte sürekli gidip gelip bölümleri tekrar tekrar okuyarak ilerlemem gerekiyor. Çünkü herhangi bir şeyi kaçırabilirsiniz. Örneğin işte ilerideki bölümde yazdığınız bir şeyle önceki bölüme döndüğünüzde yazdığınız şey birbirini tutmayabilir, tutarsızlıklar ve dengesizlikler oluşabilir. Bu yüzden ben kitabımı defalarca tekrar okuyorum. Bütün bölümleri 10 kere, 15 kere. Yani öyle ki şu anda deseniz ki ikinci kitabınızdan bahsetsenize, ben şu an anlatırım yani hiç bakmadan okurum size. <laughs> O şekilde tekrar ediyorum sürekli. Bölümler ilerledikçe de kitap toparlanıp zaten bir noktada bitiyor. <laughs> Yani bu da çok heyecanlı ve güzel bir an. Benim yazma şeklim, metodum, sistemim bu şekildeydi. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Sizin yönteminiz bu değilse de hiç önemli değil. Sizin kendi yönteminiz vardır belki, her yazarın olduğu gibi. Yazmak çok heyecanlı ve umarım sizin için de çok güzel bir süreç olur. İyi yazmalar.